Az önce Kahramanmaraş'ta enkaz altında dört beş yaşlarında bir kız çocuğu daha çıkarıldı. Ensar Durmuş, arkadaşlarımız Ensar Durmuş ve Ersin Güler o anlara tanıklık etti. Şimdi o mucize görüntüyle, mucize kurtuluşla devam ediyoruz.
Evet, şu anda Kahramanmaraş'ta bir mucize gerçekleşmek üzere. Bakın arkamda görmüş olduğunuz Kahramanmaraş'ın Hayrullah Mahallesi'ndeki Arıkan sitesi enkazı ve o enkazda çalışmalar devam ediyor. Üç kişiye ulaşılmıştı. Bakın serumlar gönderildi, oksijen tüpü gönderildi. Annenin cansız bedeni çıkartıldı ancak iki evladına ulaşıldı canlı olarak. Yarım saattir ekipler bu noktada olağanüstü bir çalışma sürdürüyordu. Şu anda sedye gönderiliyor. Bakın çocuğa ulaşıldı. Bir yandan sağlık ekibi o noktada serum tutuyor. Bakın İnşallah birazdan mucizeyi canlı olarak ekranlarınıza getireceğiz. Kahramanmaraş'ta bugün böyle mucizeleri inşallah çok duyacağız, çok göreceğiz. Hadi bakalım. İki çocuk, iki çocuk, biri küçük yaşlarda, beş altı yaşlarında çevredeki komşularından duyduğum. Diğeri biraz daha e, büyük, genç bir kardeşimiz. İnşallah birazdan ikisi de sağ salim çıkartılacak. Serum tutuyor sağlık ekibi. Şu anda inanılmaz bir mücadele var. Tekbirler getirilmeye başlandı. Hadi inşallah. Evet, bir hareketlilik var. Arama kurtarma ekibi serumu da aldı.
Koridoru açın.
Evet, şu anda koridorda açılıyor bakın. Evet, şu an şu anda evet çıkıyor. Çıkıyor, evet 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 küçük bir çocuk. dört beş yaşlarında.
Arzu ablanın kızı.
Az önce cenazesi çıkartılan Arzu Karataş'ın kızı. Kızı şu anda şu anda evet bir mucizeye şahitlik ediyoruz. beş altı yaşlarında. Evet, canlı. Evet, şu anda sedyeye konuldu. Gerçekten gerçekten bu görüntülere çok ihtiyacımız var tüm Türkiye olarak. Allah, evet. Şu anda hassas bir şekilde götürecekler. Evet, küçük bir kız. Evet, küçük bir kız. Allah'ım. Çok güzel. Şu an Allah'ım inşallah daha çok duyuyoruz böyle mucizeleri. Bakın oksijen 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 tüpünü aldı. Evet, evet. dört beş yaşlarında bir kız çocuğu.
altmış saat oldu. Depremin ardından altmış saat geçti. Bir mucize. Arıkan Apartmanı'nda, Kahramanmaraş'ta Arıkan Apartmanı'nda bir mucize tanıklık ediyoruz. Şu anda üstü örtüldü. Tabii inanılmaz bir soğuk vardı. üç gece boyunca, iki gece, özür iki gece, üç gün boyunca enkaz altında kalan küçücük bir kız çocuğu. Evet. Şu anda çıkartılıyor. Şu anda, evet. Şu an tam önümüzden geçiyor. Allahu Ekber. İşte. Bak. Evet. Evet. Şu anda kız çocuğu battaniyeye sarıldı. Sedye üzerinde. Bir taraftan serum, bir taraftan oksijen tüpüyle birlikte ambulansa götürülüyor. Ge- gerçekten büyük bir sevinç yaşanıyor burada. Evet. Şu anda küçük kız çocuğu arama kurtarma ekipleriyle birlikte, sağlık ekipleriyle birlikte ambulansa taşınıyor. Şu anda genç kız ambulansa götürüldü. Burada sevinç gözyaşları içerisinde. Evet, şu anda az önce mucizeye tanıklık olduk. Gerçekten bu görüntülere ihtiyacımız var. Burası yedi bloktan oluşan Arıkan sitesi ve çalışmalar devam ediyor. Aynı noktada bir kişi daha var mı içeride şu anda? Şu anda var mı bir kişi daha içeride? Bir... Bakacağız, bilmiyorum. Şu, şu anda var mı içeride bir kişi daha ses duy? Şu anda bir kişi daha var, evet. Zannediyorum o götürülen küçük kızın abisi. Onu da kurtarmak için şimdi ekipler tekrardan o enkazın başına geçtiler. İnşallah ondan da mutlu haberler alacağız diyelim. Kahramanmaraş'tan sözü tekrar size bırakalım.
Evet, arkadaşımız Ensar Durmuş ve kameraman Ersin Güler mucize bir kurtuluşa tanıklık etti ve o andaki izlenimlerini bizlerle paylaştılar. Küçük bir kızın, yani dört beş yaşlarındaki bir kızımızın enkaz altından saatler sonra